Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Goncagül. Bugün sizlerle küçük ev aletlerimden ve çaydanlığımdan bahsedeceğim. Çeyiz iki videosu olarak ben bu konuyu tercih ettim. Bunun sebebi de üst üste hani tabak çanak olmasın diye ve araya bir elektronik sıkıştırayım diye küçük ev aletlerinden bahsedeyim dedim. Hazır çaydanlıklarım gelmişken onu da bir araya sıkıştırayım dedim açıkçası. Küçük ev aletlerinde ben tüm hepsini Philips tercih ettim. Bunun sebebi de şu. Philips ütü ve elektrik süpürgesinde çok iyi olduğuna inandığım bir marka ve araştırarak en iyisi hangisi ise onu almaya çalıştım açıkçası. Philips'te Azur serisinin bir ütüsünü, yine aynı şekilde Promix bir blender'ını, yine e, Power Clean ile bir e, elektrik süpürgesini ve tost makinesini aldım. Bunları şimdi tek tek sizlere içerikleriyle beraber paylaşacağım. İlk olarak Philips, Philips'in Azur serili ütüsünden başlayayım ve kutusunu da açalım. Ben daha henüz açmadım.
Bunu. Philips'in Azur serisi.
Philips'in bu G C kırk dokuz sıfır dokuz serili bir ütüsü. Seri Azur iki yüz elli gram buhar üfleme kapasitesine sahip ve üç bin watt. Bir ütüde ne kadar çok buhar üfleme kalitesi yüksekse o ütünün ütüleme özelliği daha yüksek. Aletlerimi alırken annemle beraber gittim ve annem bu konuda iyidir yani. Çünkü araştırır, bilir. Aynı şekilde ben de araştırır bilirim. Ee, bak Tefal'in bir ütüsü daha var. O da çok iyi ama ben genel olarak bütün markaları aynı olsun diye küçük ev aletlerini Philips tercih ettim. Hemen açalım şöyle. Garanti belgesi ama şuraya koyalım. Becerip açabilirsem eğer. Ütümüz şöyle bir ütü. Hemen şunları çıkartalım. Hani bilmeyen varsa da bunu almak isteyen varsa ona anlatayım. Rengi şöyle, yani şu renk efsane duruyor yani. Rose gold yani çok güzel duruyor. Şöyle bir ütü. Şurası yapışmaz tabanlı. E, ve bunun artı bir özelliği var. Biz bunu şu an evimizde de kullanıyoruz. Aynısından annem eve de aldı. Ya bir şey söyleyeyim mi? Jilet, yani jilet gibi ütüle kayıyor. Ütülüyorsunuz ya. Tutu kendisi gidiyor gibi bir şey.
Artı bununla beraber yine Philips'in Azur serisinin olan şurası olmayan ve kendisini otomatik ayarlayan bir ütüsü daha var. Buraya da bırakırım. O da çok iyi bir ütü ama ben bunu tercih ettim. Çünkü yine ben benim ben elimin altında olsun da ben ayarlayayım mantığıyla böyle ütüyü tercih ettim. Şöyle bir klipsi var. Bu klipsi açıyorsunuz ve bunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttığınızda buraya bu hazneye kirici biriktiriyor. Birikiyor. Bunu yıkadığınız zaman tekrar aynı şekilde yerine taktığınız zaman, kapattığınız zaman tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Ütüdeki artı bir parantez olarak bir ütünün suyunu çok azaltmamanız gerekiyor. O suyun varlığı o hem o ütüye ağırlık veriyor hem de o hani buhar üfleme kapasitesini yukarıya çıkartıyor. Eğer siz ütünüzün suyunu az koyarsanız o ütüden çok büyük bir performans beklemeyin. En ne kadar iyi olursa olsun o ütüden çok iyi performans beklemeyin. Ütüyü düşürüyorum orada ve artı bir parantez açmak istiyorum. Biz aldığımız zaman oradaki satıcı arkadaş dedi ki ütüyü ne olursa olsun yere düşürmeyin. Yere düşürdüğünüz zaman o ütüden herhangi bir hayır beklemeyin. Açıkçası bunu bize böyle söyledi ki haklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ütüm böyle. Ben, ben iyi bir ütü olduğunu düşünüyorum. Çünkü Philips ütü de dünya markası bir numara hatta. Şimdi Philips'in ProMix Blender'ına gelelim. Şöyle blender'da iki, iki mikserli çırpacaklı olanı tercih ettim. Bunu da severek aldığım ürünlerden ve parçalardan bir tanesi ve şu an yeniden yeni sıfır açıyorum. Hiç açmadım, hiç bakmadım bile. Bismillah. Evet. Hiç kontrol etmedim açıkçası. De kalmıştık. Ee, küçük bir aksilik yaşadım. Ee, videoyu bitirdim ve baktım ki video kaydetmemiş. Ee, tekrar baştan videoya geçmek zorunda kaldım. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir blenderım var. Ee, ProMix blenderını tanıtmıştım Philips'e. Bunun e, size de ikili olacak şekilde aldım. Aynı şekilde onun şöyle bir e, aparatı var buna taktığımız. Daha sonrası içerisindeki kutu içerisi şöyle çıkıyor. Ee, bir tane motoru, milkshake kutusu, şöyle bir milkshake kutusu çıkıyor. Ardından şöyle bir e, blender bıçaklı haznesi çıkıyor. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir blender kutusu çıkıyor. Bıçağı şu şekilde.
Daha sonrasında şöyle bir robotu çıkıyor. Robot haznesi büyük, kullanışlı. Hani gayet iyi olduğunu düşünüyorum. E, blenderımız bu şekilde. Şimdi bunu yerlerine yerleştirelim. Ardından e, tost makinemizin bakalım nasıl bir tost makinemiz varmış. Şöyle açıyoruz. Ben de daha yeni açıyorum sizlerle beraber, biliyorsunuz. Şöyle bir kutusu var. Tost makinesini de gri ve siyah şeklinde tercih ettim. Böyle tercih etmemin sebebi blenderım da aynı şekilde. Ben renkli işte pembe, kırmızı ya da diğer renklerde bir beyaz küçük ev aletleri istemedim. Direkt beyaz eşyalarım da gri olduğu için birbirine birbirini tamamlayacak şekilde bir e, oryantasyon, yani uyum sağlamasını düşündüm. Şöyle bir tost makinemiz var. Bu tost makinesi böyle ayrılıyor. Şöyle ızgara yapabiliyorsunuz. E, gayet kullanışlı bir tost makinesi. Tost makinesinde dikkat etmeniz gereken bir konu var. O da şu. Tost makinesinin sağ alt ve üst haznelerinin çıkması. Bunu şöyle üst hazneleri çıkıyor. Yani siz bunu alıp direkt makineye attığınızda ne çiziliyor ne de bunu tek tek böyle süngerle temizlemek zorunda kalmıyorsunuz. Zira o sırada zaten bu da birbirine, yani bu da şey olmaz, hani zarar görmez, ömrü uzar tost makinesine. Aynı şekilde şurada dört ayarı var. Şöyle ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu zamanla kullanıp beraber göreceğiz ne kadar iyi ne kadar kötü. Bunu da yerine koyalım. Ardından elektrik süpürgemiz. Şöyle elektrik süpürgemizi biraz önce dediğim gibi videoyu başlattım ve bitirdim sandım ama maalesef ki videoyu kaydetmemiş. Kutusunu açmış bulundum. Şöyle elektrik süpürgemizin şöyle garanti belgeleri var. Onları şöyle koyuyorum. Şimdi elektrik süpürgemizin içerisindeki malzemelere bakıyoruz. Şöyle demirden bir elektrik süpürgesinin borusu var. Demir olması bizim elektrik süpürgesiyle evi süpürürken bize avantaj sağlar. Kuvvet uyguluyoruz. Kuvvet uyguladığımız zaman eğer bu plastik olursa kırılma olasılığı yüzde yüz oluyor. Hele ki daha çok kuvvet verdiğiniz zaman bu hani kırılması kaçınılmaz bir son oluyor yani. Çelik olması ya da metal olması her zaman daha avantajlı. Aynı şekilde şöyle bir e, aparatı var. Değişik bir aparat. Hemen bakalım. Şöyle bir aparatı var. Bu çok değişikmiş. Bu ne? Su, Herhalde bu yerleri süpürmek için falan bir aparat olduğunu düşünüyorum. Bunu da inşallah beraber ev yerleştirme videosunda bunu da kullanacağız inşallah. O zaman görürüz. Şöyle bir aparatı var. Yani kimse bunu kullanmıyor. Şu makine de gereksiz parçalardan bir tanesi. Ardından bu borusu. Şöyle en sevdiğim şey şu süpürgenin şurası. Her yeri şununla süpürebilirim. Şöyle bir borusu var. Şu başlığı. Büyük tekerlekleri falan var. Bu nasıl? Bunu da açalım. Şöyle bir başlığı var. Şöyle bir başlığı var. Güzel. Kolay bir kullanım görünüyor. Ardından elektrik süpürgemizi açıyoruz şimdi. Şöyle bir mavi, gri, siyah, gri ile bir elektrik süpürgemiz. Şöyle altı yüz elli wattlık bir elektrik süpürgesi. A plus plus enerji tasarruflu ve kendinden hazneli, toz torbasız bir elektrik süpürgesi. HEPA filtreli, tozu dışarı vermeyen bir yapıya sahip. Bunu tercih etmemin sebebi normalde Philips'in maraton serileri var. Normalde bizler onu tercih edebiliriz. Neden tercih etmedim? Maratonlar biraz daha büyük. Yani biraz daha yer kaplama olasılığı yüksek olan makineler. Fakat bu yine Philips'in serisinden Pro City, Pro beş, Pro Kylin beş serisi olduğu için bu daha rahat. Bu da hani kullanışlı. Bizim evimizde bunun kırmızılısı var. Ve evi hani süpürürken hani rahatsın yani. Hiçbir şekilde zorlaması yok, yere yapışması yok ki başlık da çok önemli. Başlığı da gayet güzel ve kullanışlı. Oturtmamışım şuna. Bir dakika. Şöyle şuraya koyuyoruz. Küçük ev aletlerimiz bu kadar. Ee, dediğim gibi bir de kahve makinem var. Kahve makinem de beyaz eşyalarla beraber. O da geldiği zaman zaten onu göstereceğim. Şimdi çaydanlıkta. Çaydanlıkta Legno markasını tercih ettim. Çeliği Jumbo'nun çeliğine benziyor. Gayet başarılı bir çelik. Hemen şöyle açıyorum. Küçük. Şu an açtığım sıfır yetmiş beşe bir buçuk litrelik olan küçük çaydanlığı. Hemen şöyle açıyorum.
Şöyle bir çaydanlık. Çaydanlığın şu kısmı çok önemli. Çünkü çaydanlığın şu kısmı ne kadar dik olursa çay dökerken bunun damlama olasılığı daha yüksek. Ama hafif böyle ovalimsi olduğu zaman çaydanlıktaki çay veya su, suyu dökerken damlama olasılığı en aza minimalize ediliyor. Hemen büyüğünü çıkartıp bakalım. Şöyle de büyük, şöyle bir alt koruması var. Taşmasın diye herhalde. Şöyle de büyük bir haznesi var. Şöyle bir çaydanlık. Gayet hoş ve güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de bunun bir tık büyüğünü aldım. Şöyle koyalım. Ardından şunu koyalım. Şöyle bir çaydanlık. Gayet hoş, güzel ve kibar bir çaydanlık. Jumbo'nun çaydanlığına benziyor. Ben alırken ben misafirliklerde ve normal çelikte Jumbo tercih ettim. Ama Jumbo'yu alırken çaydanlığı çok çok pahalıydı. Yani o kadar da para vermek istemedim açıkçası. Bir de o döküm yeri, yani ucunun kısalığından korktum ve damlama olasılığı yüksektir diye onu almak istemedim açıkçası. Nasip bunaymış. Nasip Legno'dan almakmış. Bir de indirim vardı. İndirim zamanını bulmuşken zaten hani kovaladığım bir üründü. Direkt indirime girince de aldım. Yine ben bunların linklerini aşağıya bırakırım. İncelemek isterseniz oradan inceleyebilir, bakabilirsiniz. Ben size şöyle söyleyeyim. Araştırıp en iyisini almaya çalışıyorum ki çevreme de bunu hani söylüyorum ve çevrem de bunu bilir ve benim fikirlerime de önem gösterir. Ve e, kötü bir şey hiçbir zaman yakınlarıma ya da kendim almam. Her şeyin iyisi olsun isterim. En iyisi olsun isterim. Çünkü biz bu çöpe atılacak paramız yok diye düşünüyorum. Herkes alnının akıyla para kazanıyor. E, emek veriyor. Ve bu diyorum ya, bu devirde bir kuruşun bile çok önemi var. E, bugünlük bu kadar. İlerleyen günlerde başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.